Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuncay. Ben oyun çılgınlığına yeni katılmış bir bireyim arkadaşlar. Bunu duyurmak için bu videoyu yapıyorum. Bu bir önemli, çok önemli bir duyurudur. <clears throat> Yani ben kanala yeni katıldım arkadaşlar. Aşağıya yorum olarak ne yazayım, hangi oyunları oynayayım? Mesela eğer becerebilirsek yani Mustafa diye bir arkadaşım var. Onunla Minecraft Survival Games çekmeyi planlıyoruz. Dün çekmeyi yaptık ama yani başaramadık. Demir set oluyoruz. Adamlar diamond set. Her neyse öyle şeyler oldu işte. Yani korku oyunu oynarım. Her tür oyunları oynayabilirim arkadaşlar. Yani sizin önerinize açığım. Minecraft korku haritası gelebilir yani. Minecraft hakkında her şey gelebilir. Server tanıtımı falan olsun. Tabi isterseniz. Bundan başka öyle bir şey yok. Ben Tuncay arkadaşlar. Oyun çılgınlığına yeni katılmış durumdayım. Bunu söylemek için bu duyuruyu yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın ve yorum da yapın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay.